Selam, ben Kıvanç Ökten. 2022 Mr. Olympia elemelerinin en sonuncusu bu hafta sonu Mısır'ın Kahire şehrinde yapıldı. Adı KO Squad Pro'ydu. Şimdi Open Bodybuilding ve klasik fizikteki ilk üçe giren sporcuları detaylıca inceleyeceğiz ama önce Men's Physique ve 212 pound kategorisinin şampiyonlarına bir bakalım. Men's Physique şampiyonu Ahmet Şokri. Kendisi geçen sene 2020'de Pro kartını aldığında 19 yaşındaymış ve en genç IFBB Pro unvanını elde etmiş. 212 pound şampiyonu Muhammed Embabi. Mısırlılar 212 pound kategorisini bu yarışmada domine etmişler. Çünkü ilk 5'e giren sporcuların 4 tanesi Mısırlıymış. Klasik fizik üçüncüsü Macar sporcu Peter Molnar oldu. Peter Molnar geçtiğimiz sene NPC'ye geçiş yapmıştı. 24 saat içinde hem Pro kartını almıştı hem de Romanya Pro'yu kazanıp bu seneki Mr. Olympia'ya katılma hakkı kazanmıştı. Peter maalesef bu seneki Mr. Olympia'da 14. oldu ama ABD topraklarından ayrılmadan önce Kentucky Pro isimli bir klasik fizik yarışmasına girip şampiyon oldu ve şimdiden 2022 Mr. Olympia'yı garantilemiş durumda. O yüzden burada 3. olması onun için çok bir şey ifade etmiyor. En azından biraz daha para kazanmış oldu. İkinci sırada ilk profesyonel yarışmasına çıkan 1.97 boyundaki Rus devi Artem Puchkov var. Artem bu senenin başında Buğra Keskin'in de overall'a çıktığı NPC Oksana Grishina Klasik'te Pro kart almıştı. Bence Artem boyuna göre son derece komple ve estetik bir fiziğe sahip. Şu anda benim görebildiğim tek zayıf noktası sırtı. Eğer o konuda bir gelişme kat ederse bence büyük işler başarabilir. Çünkü adam o kadar geniş, o kadar büyük bir alan kaplıyor ki diğer sporcuların yanında durduğu zaman etkilenmemek gerçekten imkansız. KO Squad Pro Klasik Fizik şampiyonu İspanyol Jose Maria Mete Buariberi, yani Instagram'dan hatırlayacağınız ismiyle Madelman. Madelman bence Boogeyman yani öcü lakabını Blessing Awodibo'dan çok daha fazla hak ediyor. Çünkü ben kendisini sosyal medyadaki fotoğraflarını gördüğüm zaman gerçekten ürküyorum. Ben Jose'nin fiziğini gerçekten ilk gördüğüm günden beri bayılıyorum. Yani kas gelişimi olarak, kondisyon olarak özellikle karın kaslarının formu, şekli gerçekten muhteşem. Ama bana klasik fizikçiden daha çok bir 212 pound vücut geliştirmeciyi hatırlatıyor. Bir kere kesinlikle alt vücut dominant bir vücudu var.
Yani üst vücudu biraz dar duruyor ve taper dediğimiz bu belden omuzlara doğru uzanan o üçgen görüntü, yani bu klasik fizikte en çok aranan görüntü bence Jose'de yok ama hakemler benimle kesinlikle aynı fikirde değil. Çünkü adam çatır çatır yarışma kazanmaya devam ediyor. Bu yılın ortasında Portekiz'de yapılan Mr. Big Evolution Pro'yu kazanmıştı. Ama bildiğim kadarıyla vize problemi sebebiyle olimpiyaya gelememişti. Ama şimdiden daha Ekim ayından 2022 Mr. Olympia'yı da garantiledi. Vallahi kendisine helal olsun. Open vücut geliştirmenin 3. sırasında İngiliz vücutçu Samson Dauda var. Samson müthiş bir sezon geçiriyor. Geçen sene kimsenin adını bile duymadığı biriyken bu sene önce ilk kez yapılan Birleşik Krallık Arnold Classic'te sadece bir puan farkla Nathan De Asha'nın arkasında ikinci oldu. Daha sonra İtalya'daki Yamamoto Cup'ta Nathan ve Roelly Winklaar'ın arkasında üçüncü oldu ki hem ben hem de sektörde kimi dinlediysem herkes rahatlıkla ikinci olabileceğini, Roelly'yi yendiğini düşünüyordu. Bu yarışmada da kendisi üçüncü oldu. Samson hem uzun boylu hem hacimli hem de çok estetik hatlara sahip. Kondisyon konusunda da hiçbir sıkıntısı yok. Kendisi John Meadows'la çalıştı bütün off sezon. John ölünce Miloş'la anlaştı. Miloş'un da zaten kondisyonunu getirme konusunda atletlerin hiçbir sıkıntısı yok. Samson müthiş bir potansiyel vaat ediyor. Zaten bu seneki çıkışı da yakın bir gelecekte IFBB Pro Lig'in ana oyuncularından biri olacağını garanti ediyor bence. İkinci sırada Mısırlı vücutçu Muhammed Şaban var. Muhammed 3 hafta önce Mr. Olympia'da 10. olarak kariyerinin en büyük başarısını elde etmişti. Kendi ülkesinde ilk kez yapılan bir pro show'da ikinci olmak Muhammed'e çok koymuş. Çünkü Instagram'da bayağı bir serzenişte bulundu. Keşke karımı dinleyip yarışmasaydım. Bu yarışmada ikinci olmak olimpiyada son call-out'a çıkmak kadar bana koydu demiş. Her şovda sanki beni hakemler istemiyorlar gibi hissediyorum. Sanki acaba ben kaç yarışma daha kaybedersem pes ederim diye test ettiklerini düşünüyorum demiş. Muhammed'in şu an zaten bu çok aktif bir sezon geçirdi. Bildiğim kadarıyla 6 veya 7 yarışmaya girdi ve artık yorulmuş belli ki. Sosyal medyaya ara verecekmiş ve 2022'de daha iyi bir ruh hali ve daha iyi bir fizikle geri gelecekmiş Muhammed. 2021 KO Squat Pro şampiyonu Kanadalı Regan Grimes oldu. Regan'ın bu galibiyeti iyi bir koçun ne kadar önemli olduğunu bize bir kez daha hatırlattı. Hemen hatırlatayım. Regan 3 hafta önce Mr. Olympia'da 16 sporcu arasından 15. oldu. Yani sondan 1. oldu. Sonrasında koçu Dorian Hamilton'ı bıraktı ve aynı Samson gibi Milos Sarcev ile anlaştı. Milos kendisini 2 hafta çok zorladı ve geçen haftaki Legion Sport Fest'te inanılmaz bir kondisyonla çıkardı. Herkes şok oldu yaşanan değişime bu kadar kısa sürede.
Bence Mısır'da Regan Legion'dan çok daha iyiydi. Hem aynı kondisyondaydı hem de çok daha doluydu ve etkileyiciydi. Regan şu anda istediğini elde etmiş durumda. Bir yıl önceden Mr. Olympia'yı garantiledi. Artık Miloş'la son derece verimli bir off-season geçirip bence müthiş bir paketle 2022 Mr. Olympia'ya gelecekler. Çünkü 2 haftada 3 haftada bu kadar fark yaratan bir koçun ben bir senede Regan'ı ne hale getireceğini düşününce gerçekten heyecanlanıyorum bir vücut geliştirme sever olarak. Regan'da zaten estetik var, simetri var, orantı var, her şey var. Arkadan pozlarına baktığınız zaman arka bacak kasları piyano teli gibi paramparça, kanatlar zaten genetik olarak bele kadar iniyor. Arkadan hiçbir problem yok. Bence Regan'ın şu anda en çok ihtiyacı olan daha büyük kollar ve daha kalın bir göğüs. Çünkü şu çok belli ki genetik olarak göğüsleri zayıf ve yarışma formuna geldiğinde göğüsleri çok düz gözüküyor. Bence Miloš o meşhur dev set sistemiyle ona ekstra bir kalınlık ve doluluk katacaktır. Regan zaten 2016'da ilk pro olduğundan beri kendisi için open vücut geliştirmeye yeni bir nefes getireceği, yeni bir heyecan getireceği düşünülüyordu. Ama Regan fazla oyalandı. 2018'de bir sürü kilo kaybedip klasik fiziğe girdi. Ondan sonra klasik fizikten vazgeçip tekrar Open'a döndü. Yani kısaca çok fazla zaman kaybetti. Ama geç olsun güç olmasın, bir insanın zaten yükseleceği varsa her türlü eninde sonunda yükseliyor. Bence Regan'ı iyi bir gelecek bekliyor. Şu anda emin ellerde kendisi. Bu arada biz başkasının ne para kazandığını çok merak eden bir milletizdir. Ben şahsen merak edip 200 bin Egyptian Pound neye denk geliyor diye baktım. Öyle çok tahmin ettiğiniz kadar yüksek bir meblağ değil. 12.706 Amerikan dolarıymış. Son olarak Open vücut geliştirmeyi 5. bitiren Mısırlı vücutçu Muhammed Fouda'yı göstermek istedim. Bu ismi hafızanıza şimdiden kazıyın. Yakın bir gelecekte Orta Doğu'dan çıkan süperstar olarak hepiniz kendisini, ismini duyacaksınız. Muhammed'in antrenörü Hani Rambot, zannedersem başka bir şey dememe gerek yok. Alman klasik fizikçi Urs Kalecinski konusunda yanılmadım. Kas Gazetesi Instagram hesabımı eskiden takip edenler bilir. Eminim Muhammed konusunda da yanılmayacağım. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşeceğiz.